Merhaba arkadaşlar, umarım hepiniz iyisinizdir. Kusura bakmayın, uzun zamandır video çekemedim. Bugünkü konumuz konaklama. Almanya'da konaklama. Ev nasıl bulunur, bulunduğu zaman kontratlar nasıl yapılıyor, yurt nasıl bulunur, başka alternatifler neler olabilir, nerede kalabilirsiniz, fiyatlar nasıl vesaire. Bu konulardaki biraz deneyimlerimi sizlerle paylaşacağım. Bu arada az video çekme nedenlerimden biri de şu anda ben ehliyet kursuna gidiyorum. Size çok büyük bir tavsiye. Almanya'da kesinlikle ehliyet almayın. Yani şöyle almayın, Türkiye'de öğrenin. Öncelikle Türkiye'de ehliyetinizi alın. Buraya gelin, sonra denkletmesi daha kolay oluyor. Bir teori sınavı yazıyorsunuz ama ana dilinizde de yazabilirsiniz. Türkçe ya da ana diliniz neyse. Ondan sonra e, birkaç ders aldıktan sonra direkt e, ehliyet sınavına girebilirsiniz. Neden burada kesinlikle yapmayın diyorum? Çünkü inanılmaz pahalı. Ben üniversite bittikten sonra böyle evden çalışabileceğim, home home office yapabileceğim bir işim olacağını bilmediğim için ve çoğu işte de ehliyet istendiği için direkt burada kaydımı yaptım. Pahalı da olsa hani işimde bana yararı olacağı için başladım. Ama yani şöyle diyeyim, iki bin beş yüz euro ile üç bin euro arasında. Yani önce bir e, pratiğe gidiyorsunuz. E, pratik diyorum, teori derslerine bir üç yüz euro. Sonra sınavına giriyorsunuz yüz elli euro. Ondan sonra on iki zorunlu ders var. Ama hiç araba kullanmayı önceden bilmiyorsanız benim gibi sıfırdan öğreneceksiniz. Öncesinde bu on iki dersin öncesinde ekstra dersler yapıyorsunuz. Ve saat başı, yani bir derse daha doğrusu nok-, doksan dakika sürmesi gerekiyor. Bu doksan dakikalık sürüş yüz yirmi beş euro. Sonrasında sınavı eğer geçemezseniz bir dört yüz euro daha ödüyorsunuz falan. İnanılmaz. Yani diyorum ki keşke burada başlamasaydım ama dediğim gibi home office yapabileceğim bir işim olduğunu bilmiyordum. Ve Türkiye'ye dönüp hani ehliyet için orada bu kadar vaktim olabileceğini de bilmiyordum. Neyse, konumuza dönelim. Asıl bugün konaklama hakkında konuşmak istiyorum. Ee, en başından başlayalım. Ben buraya dil okulu vizesiyle geldiğim zaman önce bir aile dostumuzun yanında kalıyordum. Oraya geçelim. Ondan sonra bir tane, e, bir gün bir arkadaşlarla dil okulundan konuşurken dediler ki hani nerede kalıyorsunuz vesaire. Onlar da dediler ki biz dil okulunun, e, ortaklığı olan otelde kalıyoruz. Ya nasıl yani dedim. Ve otelde şehrin en güzel yerinde tertemiz güzel bir yer. Hani dışarıdan baktığın zaman dersin ben burada iki gece kalamam, nasıl bu öğrenciler burada kalıyor? Ondan sonra dil okulunun meğerse bu otelle bir anlaşması varmış. İkinci katını sadece, e, galiba on sekiz yirmi yedi yaş arası ya da yirmi dört de olabilir. Ona tekrar bakabilirim. E, dil okulunda okuyan öğrencilere o bir katını rezerve etmiş otel. Ve odaları da, e, normal bir otel odasından ziyade öğrencilere uygun bir şekilde dizayn etmişler. Bir tane yatak var. Bu arada on beş ya da on yedi metrekarelik bir alanda. Yatağınız var. Ondan sonra masa, gayet büyük bir çalışma masası var. Lambanız vesaire, sandalyesi. Onun yanında küçük bir mutfak ama her şey aynı odanın içinde, stüdyo daire.
O mutfakta iki e, gözlü bir ocak vardı. Mini buzdolabı, işte bulaşıkları, bulaşık makinesi yok, elinizde yıkayabileceğiniz lavabo. Onun karşısında da e, banyom vardı, kendi kullanabileceğim duşum vesaire. E, aslında kulağa küçük geliyor ama ben orada çok rahat ettim. Bir beş ay orada kaldım. Fiyatı da o zamanlar ne kadardı? Ya dört yüz elli ya da beş yüz elli euroydu. Şu an aktüel fiyatlarına tekrar bakabilirim. Yani eğer dil okuluna gidecekseniz kesinlikle dil okuluna başında sorun. Ben yani dil okuluna altı ay gittim, ondan sonra öğrendim böyle bir anlaşmaları olduğunu. Dil okuluna sorun, anlaşmanız olduğu bir, e, yurt, bir otel ya da kalabileceğimiz, bize tavsiye edebileceğiniz bir yer var mı diye. Ondan sonra tabii burada yaşadıkça gördüm. E, dil okuluna giden öğrencilere özel şehir şehir, e, birçok yurt oluyor aslında. Fiyatları da uygun oluyor, odalar küçük oluyor ama dediğim gibi gayet kullanışlı, bir öğrenciye yetebilecek kadar ve diğer evlere oranla fiyatları gerçekten uygun oluyor. Buradaki tek sıkıntı mesela Eylül'de gelecekseniz Temmuz, Ağustos'ta bakarsanız muhtemelen bütün odalar verilmiş olur. Çünkü fiyatlar uygun olduğu için insanlar önceden bunları, e, yer ayırtıyor, rezervasyon yapıyor. O yüzden yani önceden, belki altı ay önceden, yedi ay önceden o yerinizi buraya gelmeden ayarlayın. Yoksa spontane bulmak zor olabilir. Ondan sonra, e, yurt odasından bahsettik. Hmm, orada neden beş ay kaldım? Çünkü ben hani bilmiyordum, e, dil okuluna ne kadar devam edeceğimi. beş ay sonra dedim ki herhalde bitmiş olur, ev bakarım. Ama dil okulu uzadı. E, ben de bir gün resepsiyona indim. Dedim ki hani benim biraz daha burada kalmam gerekiyor. iki ay daha uzatabilir miyim? Dediler ki her şey rezerve edildi. Hiç boş adımız yok. Çıkmak zorundasın. Hani o benim için çok sıkıntılı bir dönemdi. Şansıma bir arkadaşımın evini boşaltıyordu. Onun evine geçtim vesaire ama aklınızda bulunsun. Hani biraz rezervasyon konusunda dikkatli olun. Hani size gerçekten de ay bitti, direkt çık diyorlar. Yani bir gün bile fazla kalamıyorsunuz odada. Bu arada bu yurt odasına komik bir anım da var. İlk, e, çıktım, her şeyi taşıdık, eşyaları vesaire. E, galiba pazartesi günü falan taşınmıştım. Sonra bir gün geldim, bir cuma günü eve, odaya daha doğrusu. Ondan sonra eşyalarımın yeri değişmiş. Valizim kapının önünde duruyordu. İşte yatağın yanına geçmiş falan. Ben dedim ne oldu yani, kim girdi odama, hırsız mı? Direkt resepsiyona indim. Ondan sonra dediler ki, e, ilk bir aralarında konuştular falan. Sonra şey dediler. E, her cuma, hani ben kontratta anlamamışım, imzaladım. O zamanlar Almancam çok iyi değildi. Her cuma bir tane temizlik görevlisi geliyormuş. Odayı, banyoyu falan süpürüyormuş, temizliyormuş. Süper bir şey. Ama bana, e, uyarı gelmişti. Çünkü dediler ki odanız çok dağınıktı ve pisti ki taşınalı dört gün olmuş. Pis dedikleri ocakta yemek kalmış. Bir daha böyle bir şeyle karşılaşırsak cuma günü temizlik görevlisi geldiğinde ikinci bir uyarıda yurttan çıkarılacaksınız dedi. Ya da otelden. Ee, yani bayağı utanmıştım aslında. Yani, yani on yedi metrekare aslında ne kadar dağılabilir? Çok dağınık değildi ama bu uyarıdan sonra cuma günleri hep odamın toplu olmasına da <laughs> özen gösterdim.
Otelden sonra dediğim gibi bir arkadaşımın evine geçtim. Orada resmi evrakları aramızda hallettik. Ondan bahsetmeye gerek yok. Ondan sonra e, Düsseldorf'ta yaşıyordum ya. Belki söylemişimdir dil okulu için. Üniversite başvurularımı yaptım. Kabulüm Köln'den geldi. Sınavlara girdim vesaire. Sonra Köln'de ev aramaya başladım. Bu arada büyük şehirlerde ev bulmak inanılmaz zor. Hani e, birkaç ay içinde ev bulmak gerçekten çok büyük şanslı olabilecek bir şey. Ben genelde altı ayla bir sene arasında hep e, ev bulmak için zaman geçirdim. Ki bu süreç uzayabilir ya da çok şanslıysanız ya da çok e, pahalı evleri finanse edebilecekseniz tabii ki bu süreç kısalabilir. Ama e, ben Köln'deki ilk evimi bulduğum zaman öğrenci apartmanıydı o da. Sadece üniversite giriş belgesi olanlar bu apartmanda yaşayabiliyordu. Tamam, belgem var. İşte ev sahibiyle görüşmeye gittik. Onu da bir üniversiteden arkadaşım önerdiği için hani direkt ev sahibi kabul etti, tanışalım dedi. Ama tabii biz yabancı olduğumuz için, Alman vatandaşı olmadığımız için ev sahipleri çok kolay güvenemiyor. Şey diye düşünüyorlar. Hani sen bir gün e, her şeyi bırakıp ülkene geri dönsen ben ne yapacağım? Eşyaların içeride vesaire. Onlar da başlarını belaya sokmak istemiyorlar. O yüzden bir kefil istedi benden. Ben de aile do- yani kefil olmadan evi vermek istemedim. Ben de bir aile dostumuza sordum. E, işte onun maaş gelirleri, üç aylık kredi kartı dokümanları vesaire, aynı şekilde benim. Onları göstererek bir ev e, kiralayabildim. Onun dışında Schufa diye de bir belge istiyorlar. Bu hiçbir bankaya borcunuz ya da kredi borcunuz olmadığına dair bir evrak. Ama çok kolay. Ben size bir linkini koyayım. Online bunu alabiliyorsunuz. Galiba yirmi dört euro ücretinde. Oraya adınızı, soyadınızı, bilgilerinizi yazdığınız zaman zaten e, temizdir ya da işte şu kadar borcu vardır diye her şey çıkıyor. Ben ne zaman yaptıysam onu temiz çıktı. Direkt ev sahibine P D F olarak ya da çıktı alıp verdim. E, bu ilk evimde öğrenci eviydi. Ondan sonra mezun olduktan sonra ev sahibi dedi ki ikinci dönem başlamadan direkt ya da bir sonraki dönem başlamadan evden çıkman gerekiyor. Tabii ben bunu bildiğim için önceden ev aramaya başlamıştım. Bu arada e, benim mesela e, Eylül'e kadar vaktim vardı. Ama bulduğum ev Ağustos'ta, bulduğum eve Ağustos'ta çıkmam gerekiyordu. O aradaki bir aylık mesafede iki kira ödeyemeyeceğim için mesela kendi o eski oturduğum evi eBay'e koydum. Her yerinin fotoğrafını çektim, biraz yazdım. Konumu nerede vesaire. Ve eve kiracılar gelmeye başladı bir sürü. Daha doğrusu hani görmek isteyenler. Belki on beş yirmi kişi buldum. Hepsi öğrenci. Ama ev sahibi maalesef e, bu yirmi kişiden belki otuz kişi gelmişti. Gerçekten çok kişi geldi evi görmeye. Bu yirmi otuz kişiden biri haricinde herkesi reddetti. Yani ben de sıkıntıya <laughs> girdim evi kiralayamıyorum diye. Yani ev sahibine kiracıyı gösteremiyorum diye. Çünkü reddetme sebebi bu insanlar da genelde yurt dışından gelen öğrenciler, e, kefil bulamadıkları için.
Ya da birini gösteremedikleri için güvence. Yani bu aklınızda olsun. Yani burada ev buldum, kirasını ödeyebilirim, hemen çıkayım diye bir şey olması zor. Ya burada bir tanıdığınız olacak ya da bilmiyorum, hani o zamanlar ben buradaki aile dostumuzu göstermiştim. Belki Türkiye'deki ailenizi de gösterebilirsiniz. Ya da hani ailem bana aylık bu kadar para yolluyor. Son altı aylık gelen e, ailenizin yatırdığı parayı gösterebilirsiniz. Bilemiyorum o işleri ama ev sahibinizle konuşmanız çok önemli. Ondan sonra e, o, öğren o öğrencilik bittikten sonra bu şu an oturduğum evi buldum. Bu da bir arkadaşımın eviydi. O ev sahibine beni tanıttı. Bu ev sahibi de e, gene evi vermek istemedi. Vermek istememesinin sebebi de üniversite bitti, iş arıyorum. Hani işsizsin, yine bir güvencen yok diye. Diyorum ki ailem bana yolluyor, hani ailem ödeyecek. Hayır, e, ailenin bir gün ödemeyeceği ne malum dedi. O yüzden gene sağ olsun buradaki aile dostumuzdan rica ettim. O yine kefil oldu. Böylelikle bu evi kiralayabildim arkadaşlar. Kiralardan bahsedelim. İlk dediğim gibi yurt ya dört yüz elli ya beş yüz elli euroydu. Ondan sonra yurttan sonra tabii direkt buraya, e, pardon yurttan sonra arada bir ev oldu. Ha, e, üniversitenin yanındaki o küçük eve geçtim. O dedim ya sadece öğrenci eviydi, kefil oldu aile dostumuz diye. Orası yirmi yedi metrekareydi. Gene stüdyo daire, otel odasından çok daha büyük ama toplamda yirmi yedi metrekare ama çok güzel bir evdi. Hani çok mutluydum. Üniversiteye de yakındı. Ee, orasının kirası altı yüz on euroydu. Bu arada evlere bakarsanız internette orada bir kalt bir de warm, e, kira yazıyor. Kalt dediği içerisinde elektriği, interneti vesaire olmayan. Mesela kaltlarda genelde beş yüz kırk euro falan yazıyor. Ağlıyorsun, çok ucuz bir ev buldum. Ondan sonra ben onu taşındıktan sonra ilk, e, nasıl denir, faturalar geldiği zaman anlamıştım ve çok şaşırmıştım. beş yüz kırk olarak tuttuğum ev altı yüz on oldu. Nasıl oldu? İşte elektriği ekstra elli euro ödüyorsunuz, internet ödüyorsunuz yirmi euro, o bu şu, o fiyat biraz yükseliyor. Onun dışında, e, orasının kirası dediğim gibi altı yüz ona çıkmıştı. Şu an burada oturduğum evin güzel bir balkonu var. Büyük bir balkonu. Yani Almanya'da aslında çok büyük bir lüks balkonlu ev bulabilmek. Bu ev, e, yaklaşık yetmiş metrekare. Hatta biraz daha büyük olabilir. Ve her şeyiyle o warm dedikleri elektriği, suyu, interneti, e, dokuz yüz euro ödüyorum arkadaşlar. Çoğu kişi pahalı diyor. Ama aslında ev bulmak o kadar zor ki. Ve otu, e, hani diğer evimden bahsettim ya, orası yirmi yedi metrekareydi, altı yüz on ödüyordum. Hani burası onun iki katından daha fazla, dokuz yüz bana ödenebilir geldi.
Ee, şehirden şehre kira fiyatları da çok değişiyor. Mesela Münih'te çok e, daha pahalı, yani dokuz yüz euroya böyle bir evde oturmanız imkansız. O yüzden belki başka bir şehirde, belki değil, ismini bilmiyorum tam ama başka şehirlerde mesela, özellikle şehir merkezinden de uzaklaştıkça e, ev fiyatları çok çok düşüyor. Bunlar da aklınızda olsun. Ee, evet, evlerle, kiralarla <laughs> ilgili deneyimlerim bu kadar. Eğer sorunuz olursa yorumlarda yazarsınız. Gene cevaplamaya çalışırım. Görüşmek üzere. Arkadaşlar, bir konudan daha bahsetmek istiyorum kısaca. Hani dedim ya, kefil bulmadan, kefiliniz olmadan ev kiralamak çok zor diye. Kulağa biraz pesimistik geliyor. Ben de videoyu bitirdikten sonra düşündüm, alternatif ne yapılabilir diye. Aslında çoğu kişinin yaptığı, söylemeyi unuttuğum bir şey daha var. W G diye, W G diye. Ee, orada mesela bir kişi bir ev kiralıyor. beş odalı olabilir, üç odalı olabilir, on odalı olabilir. Her odayı başkasına kiralıyor. Yani bu bunu da alternatif olarak düşünebilirsiniz. Bunu öğrencilerin belki yüzde seksen beşi yapıyor. Yani çoğu kişi bunu yapıyor. Hatta öğrenci değil, e, çalışmaya, e, çalışan, çalışmaya başladıktan sonra da böyle e, oturmaya devam eden arkadaşları tanıyorum. Çünkü evde yalnız olmak istemiyorlar. Yalnız yaşamayı sevmiyorlar. Ve illa hani W G'de oturmak için e, böyle bir arkadaş grubunuz olmasına gerek yok. Çünkü burada çok yaygın. Hiç birbirini tanımayan insanlar ilan veriyor. Diyor ki mesela benim beş odalı W G'm var. E, orada kız kaç kız kız e, kaç erkek kaldığını da görebiliyorsunuz. Yazıyorlar mesela kız arıyoruz ya da erkek arıyoruz diye. Ve bir sürü imkan var. Orada görebiliyorsunuz. Mesela e, bir tanesinde görmüştüm. Bir villada ondan fazla oda var. Mesela odaları kiralıyorlar ve tabii kira ona bölündüğü için fiyat da çok uygun oluyor. Süper bir mutfağınız, banyolarınız oluyor, balkonu vesaire. Bir odada kalıyorsunuz. Hani insanlar da birbiriyle anlaşmak zorunda değil. Çünkü kapınızı kapattıktan sonra sonuçta e, herkes saygı gösteriyor. Öyle partiler falan yapılmıyor. O kültüre alışmış insanlar birlikte yaşamaya. Ya da üç odalı olabiliyor. üç kişi yaşıyorlar vesaire. O W G şeylerinin, e, evlerinin linklerini size de koyabilirim aşağıda. Yani bu da güzel bir alternatif olabilir eğer insanlarla birlikte yaşamayı düşünebilirseniz. Ve hani aslında hiç başkasıyla tanımadığınız ya da arkadaşlarınızla yaşamadıysanız kulağa garip gelebilir. Ben de kendim burada yapmadım ama yapan arkadaşlarımın evlerine gittim. Yani insanlar birbirine çok saygılı ve dediğim gibi hani ben şey diye düşündüm ya, ben tanımadığım insanlarla yaşayamam vesaire diye, ama arkadaşlarımdan gördüğüm kadarıyla odalar çok büyük. Kapınızı kapattığınız an zaten yatağınız, masanız, koltuğunuz, balkonunuz, her şey içeride. Yani tam bir otel odası gibi. Kimse kimseyi rahatsız etmiyor. Bu da bir alternatif olabilir. Onu da söylemek istedim.